Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan engelli öğretmen ataması töreninde başvuru yapan tüm öğretmenlerin atanmasına karar vermişti. Başvuru yapanların arasında görme engeli olan Edanur Işık da bulunuyordu. Geçtiğimiz günlerde yapmış olduğumuz röportajda Edanur halk eğitimde dersler verdiğini ve en büyük hayalinin de öğretmenlik olduğunu bizlere aktarmıştı. Şu an ise atandığını ve neler hissettiğini bizlerle paylaşacak. Bizler de Edanur'un bu sevincine ortak olacağız. Edanur, atandın, neler hissediyorsun, bizlerle paylaşır mısın?
Öncelikle çok mutluyum atandığım için. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a e, teşekkür ediyorum. E, bizleri atadığı için. E, ben bu atamamı, daha doğrusu bu başarımı öncelikle babama, anneme, ablama, yani kısacası aileme borçluyum. Bu zamana kadar azmettim, arkamda durdular ve yanımda oldular, arkadaşlarım da olsun. Ben başarımı bu ekibe borçluyum. Ee, çok sağ olsunlar, teşekkür ediyorum. Atayanlardan da Allah razı olsun. Ee,
En büyük engel biz kendimiziz aslında, değil mi? Başarının önünde hiçbir engel yok.
yok tabii ki de. En büyük engel aslında bizim fikrimiz engeldir bizlere. Ee, hiçbir zaman kendimize engel olmayalım. Azmedelim, çalışalım. Yani çalışmak, azmetmek başarının anahtarıdır. Hep büyüklerimiz öyle der. Biz de büyüklerimizin izinden e, başararak, e, kendi engellerimizi aşarak öğretmen olduk. Tüm öğretmen arkadaşlarıma da başarılar dilerim yeni hayatlarında. E, ve keşke babam da olsaydı. O benim öğretmen olmamı çok isterdi. O da cennetten izliyordur. Umarım benimle gurur duyuyordur. Ben bu gururu taşımadan gurur ve onur duyuyorum. Teşekkür ederim Editör Haber ekibine de.
Biz teşekkür ediyoruz. Senin bu çaban bütün herkese örnek teşkil ediyor şu anda. Bizler Edanur'un bu sürecinde bütün sevincine, bütün zorluklarına şahit olduk. Ve hepimiz gördük ki başarının ardında aslında hiçbir engel yok. Biz istersek bütün zorlukları aşabiliriz. Bütün engellerin üstesinden gelebiliriz.